Sevgili seyirciler, yanımda Mata ve pilotu BERKAY ERDOĞAN var. Onlar da zorlu Yeşil Bursa Rallisi'ni tamamladılar. Zorlu diyorum, gerçekten zorlu. Özellikle dünkü o ikinci etap, ben oraya geçmek istemezdim açıkçası. Geçtiler ki Berkay da büyük bir şanssızlık yaşıyordu bundan önceki yarışlarda. Böyle <laughs> zor bir etapta tamamlamayı başardı. Kutluyorum seni ve dereceyle geldi. Hem iki çekerde hem de sınıf 4'te ikincilik geldi. Resmi değil henüz ama şu an görünen o.
Henüz değil. Evet.
Tebrik ediyorum. Duygularını alayım.
Evet, dediğin gibi abi, bir önceki yarış Bodrum Rally'sinde özellikle mıcırdan dolayı kötü bir kaza yaşadık. Sonrasında da bu yarış o yüzden biraz stratejik başlamak istedik yarışa. Dediğin gibi ikinci etap ve genel aslında yarışın hepsinde mıcırlar yer yer fazlaca vardı. Bu yüzden yavaş başladık diyebilirim. Temkinli başladık. Sonrasında yavaş yavaş tempomuzu arttırdık. Sonuçta da ikinci olduk resmi olmayan sonuçlara göre. Şu an için mutluyuz. Sonraki rallilerde umarım tempoyu biraz daha arttırmayı düşünüyoruz. Yavaş yavaş araca da alışıyoruz. Son asfalt rallimizi de tamamladık.
Evet.
Şu an için her şey güzel. Sponsorumuz Usta Gruba da buradan teşekkür ederiz.
Gerçekten sevgili seyirciler, Berkay çok yetenekli. Yani pistten ben kendisini tanıyorum. Pistte de harika zamanlar yapıyordu. Ama üstünden atamadığı bir şanssızlık var. 12 sezondur bir sorunlar yaşıyor. Onlar geçmek bilmiyor. Bu yarışta artık şeytanın bacağı kırıldı. Bence bundan sonra birincilik de gelecek diye düşünüyorum. Hem aracına alıştı artık. Co-pilotuna da herhalde uyum sağladılar düşünüyorum. Burada senin duygularını alayım. Mata kardeşim. <laughs> Nasıl geçti?
Berkay'ın dediği gibi Bodrum Rallisi'nde bir şanssızlık yaşadık. Bir mıcıra kapılıp ağaca vurmuştuk. Ondan dolayı temkinli gitmeyi tercih ettik yarışın başından itibaren. Son etaplarda artık biraz daha bugünkü etaplar daha temizdi. Biraz daha hızlanalım hem de arabaya alışalım diye tempomuzu arttırdık. Sonucunda da resmi olmayan sonuçlara göre şu anda ikinciyiz. Mutluyuz. Asfalt yarışlarımızı da bitirdik. Topraklara geçtik.
Toprak geliyor.
Daha sevdiğimiz.
Sevdiğimiz. Aynen.
<laughs> Bakalım
Herkesin en
Evet
orada.
sevdiği.
Berkay, toprak hepimiz seviyoruz. Asıl rally bu diyoruz.
Evet.
Senin duygularını alayım peki. Topraktan gelir mi birincilik?
Şu an için bir şey söylemek zor. Tabii ki amacımız bu olacak. Arabaya da alışmaya çalışıyoruz. Oradaki fizikler çok daha farklı, arabanın tepkileri daha farklı. Öncesinde eğer daha güzel bir antrenman yapabilirsek birinciliği zorlamak isteriz. Neden olmasın?
Harika. Bu arada çok branding tulumun, yeni tulumun da çok şık görünüyor gerçekten.
Teşekkür ederim.
Ustaya da buradan teşekkür eder miyiz?
Aynen, bir daha, bir daha.
Aynen, bir daha edelim.
<laughs> Evet, buradan usta gruba da teşekkür ediyoruz. Genel olarak bu imkanları sağladığından dolayı teşekkürler. <laughs>
Evet sevgili izleyiciler, sponsorlar çok önemli. Buradan biz de katkı sağlayan tüm sponsorlara teşekkür ediyoruz. Sizler olmasanız bu sporu yapmak güç gerçekten. Daha fazlası <laughs> bekliyoruz. Teşekkürler.
Sizlere de aynı şekilde teşekkür ederiz. Her türlü medya ekibine, aynı zamanda gözetmenlere, yani organizasyonda görev alan herkese, herkesin emeği çok büyük. Gerçekten çok zorlu bir ralliydi. Yani sabah 8'de başlayıp dün 12'ye 1'e kadar süren, bizim için 12-1, başkaları için daha da uzun süren bir ralliydi. O yüzden herkesin emeği çok büyük. Herkese teşekkür ederiz.
Bizler sizden en az 3 saat önce etaba giriyoruz. Bir de öyle düşün.
Evet, işte o yüzden zaten <laughs> söylüyorum. Kesinlikle herkes için çok zordu.
Aynen.
Elinize sağlık.
Aynen.